Selamun aleyküm. Gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Gününüz güzel ve aydın geçsin benim bu güzel kızlarım gibi güzel dostlarım. Bugün sizlerin karşısına şöyle kurdele kızımla çıktım. Begonyalarımla şöyle göstermek istiyorum. Melek kanadımla bakın dostlarım. Maşallah, sübhanallah, e, melek kanadı yaprağımın bir tanesi elimin boyutu kadar e, bayağı bir güzelleşti. Arkadaşlar melek kanadının rengini şu an bu tonunu görüyorsunuz. Açık tonu. Bende bunun koyu tonu da var. Pembe olanı da var. Melek kanadının da çeşitleri var ama pembe olan daha e, birazcık daha küçük. E, birazcık daha büyümesini bekliyorum. Şöyle saksısını göstermek istiyorum. Saksısı yüksek. Toprağının nemini göstermek istiyorum. Nemli bir toprak ne çok sulu olacak e, ne de e, kuru olacak dostlarım. Burada ise şöyle benim güzeller güzeli begonya kızım var. Bakın dostlarım, parlaklığını görüyorsunuz. Ee, ne kadar güzel parlak bir halde çiçeklerime bir maşallah bir sübhanallah derseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz yorumlarda. Tekrardan burada çilli begonyam var. Ee, farklı isimleri de var dostlarım. Ee, ama ben bunu çilli kızım diye seviyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel. Allah'ın yarattıklarına her türlü türlü çeşit çeşit ne kadar güzel. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrardan dostlarım e, buralarından dal veriyor. Gördüğünüz üzere. Burada da tekrardan bir tane kızım var. Görüyorsunuz. E, minik minik e, yaprakları da var. Arkadaşlar e, benim bu bu aralar çiçeklerim e, kötüledi. Begonyalarım. Ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü e, arkadaşlarıma, misafirlerime de hani e, veriyoruz. Hani istiyorlar evime gelenler. E, verdi çiçeğimi verdikten bir müddet sonra böyle bir kötüleme dönemine giriyor. Olsun bakalım, dostlarımın canı sağ olsun. Şimdi dostlarım, e, çiçeklerim e, serin bir alanda duruyor. Begonya nerede durmalıdır? Nasıl sulanmalıdır? E, bakımı nasıl yapılır? Kurdele çiçeğin aynı e, melek kanadı çiçeğinin nasıl yapılır? Biraz onlar hakkında bahsedeceğim. Nasıl sulanır? Ee, arkadaşlar öncelikle sağlıklı bir çiçek istiyorsanız, yani bu begonya türü değil, yani bu salon çiçekleri hariç Diğer tüm çiçekler için geçerli. Sağlıklı bir çiçek istiyorsanız saksı değişim zamanında şöyle saksısını muhakkak değiştirmeliyiz. Toprağını değiştirmeliyiz, yenilemeliyiz. Çünkü dostlarım ne kadar sağlıklı e, toprağa çiçeklerinizi ekerseniz o kadar e, güzel verim alırsınız. Benim de e, şöyle bahsetmek istiyorum. Ben e, özel karışımlı topraklardan alıyorum dostlarım. Ama e, köy toprağına da ekiyorum, bilenler bilir. Köy toprağını yumuşatmak amacı adı, amacıyla gübre kullanıyorum. O gübre de hayvan gübresidir. Biz ona yanmış fışkı gübresi diyoruz Konya ağzıyla. Yanmış fışkı da e, hayvanların gübrelerini hani bir yere koyuyorlar, güneş bir yere. İyicene o kuruyor. O kuruduktan sonra iyicene böyle elimizle ufalayıp toprağıyla karıştırıyoruz. Mesela şimdi bu e, şey satın alınma kaliteli bir toprak ama bahçe toprağını e, böyle gübre kullanmadan hani ekersek ne olur? E, bu toprak böyle yumuşak olmaz. Yani bahçe toprağı semsert olur böyle, yani kazık gibi olur toprak kuruduğu zaman. O yüzden yani bu hem gübre verme amaçlı hem gerçekten çok faydası oluyor. Çiçekleri böyle coşturuyor, güzelleştiriyor. Hem de yumuşatıyor. Yani kaliteli toprak olabilir. Bahçe toprağı olabilir. Dediğim gibi gübreyle karıştırdığınız veya satın aldığınız kaliteli toprak olur. Böyle milyonculardan, marketlerden toprak almayın dostlarım. Güvenilir e, çiçekçilerden al- alabilirsiniz. Bizlere markasını da sorabilirsiniz. Hangi toprağı almanız gerektiği hakkında bilgiler de veririz. Daha sonra güneşini iyi almalı, suyunu iyi almalı, nerede durmalı. Şimdi begonyalar çok fazla aşırı güneşi sevmezler. E, salonumda aydınlık bir alanda e, perdeden gelen aydınlığı, güneşi severler ve bayağı bir mesafesi var. Güneş işte maruz kaldığı zaman aynen bu şekilde oluyor dostlarım. Daha yeni yeni toparlıyor. Güneşe maruz kalmıştı benim bu begonyam. O yüzden perde arkasında gelen bu beş çiçek hepsi aydınlık alan ve e, perde arkasından gelen güneşi çok seviyorlar dostlarım. Yani doğrudan güneşi seven çiçekler de vardır. Dikenler tarzı, sardunya, işte rozet çiçeği gibi onlar mesela hani doğrudan güneşin karşısında koyduğunda etkilenmezler. Ama bunlar hassas ve narin çiçek olduğu için etkilenirler. Çok fazla sulamanıza gerek yok. Çok fazla su gerek yok. Yaz ayında şöyle bir e, olduğunuz ortamdan dolayı Sıcaklığı, hani sıcaklıktan dolayı toprağı kurudukça, hani hafif kurudukça su verebilirsiniz dostlarım. Ee, çok fazla da aşırı sulamayın. Çok fazla da susuz bırakmayın. Bugün peki ben e, ne vereceğim çiçeklerime arkadaşlar, onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle elimde gördüğünüz çay var arkadaşlar. D vitamini alması için e, bir de begonyaların renginin daha da koyulaşması için dostlarım e, çay kürü uygulayacağız. Ben isterseniz bunun içine bir tatlı kaşığı kadar, burada da yaklaşık bir litre kadar çayım var. Hani sulandırılmış demle çayım var. E, dostlarım bir litre kadar da su kullanabilirsiniz. Hani bir litre suyla hani e, deminizi seyretebilirsiniz. Yani toplam bir litre olacak. E, İsterseniz bir tatlı kaşığı şeker de ekleyebilirsiniz. Çoğu arkadaşlar diyor işte şeker e, çiçekleri e, toprağını eskitiyor diye. Hiç problem değil. Nasıl olsa zaten biz her sene toprağını değiştirdiğimiz için hiç problem değil. Önemli olan benim çiçeklerimin sürekli aktif halde açması, güzel açması ve güzel verilmesi. Arkadaşlar benim ölçüm olduğu için, sürekli kür verdiğim için e, hani ölçümü biliyorum. Hepsine birer çay bardağı gelecek şekilde e, şey su, çaylı suyumu veriyorum. Ben bu sefer şeker ilave etmedim. Çünkü yakın zamanda şekerli kürler yaptım. E, kürlerinizi özellikle ya sabahın erken saatlerinde ya da akşam saatlerinde yaparsanız daha iyi olur. Daha iyi verim alırsınız. Sulamanızı da aynı şekilde dostlarım sabahın erken saatlerinde veyahut dediğim üzere akşam saati yapın. Çünkü e, toprak ısınıyor ve e, toprağın kökleri, hani toprak ısınıyor ve çiçeğin kökleri ısındığı için sulama yaptığımızda üzerine kaynar su dökülmüş gibi oluyor. Hem yaptığımız kür boşa gider hem de sulamamız açısından riskli olur. Böyle risklere girmeyin. Şu anki verdiğim kür ise e, de renklerinin koyu olmasını istiyorum dostlarım. E, aynı yaprak güzeli çiçeğin rengini nasıl çaydan alıyorsa aynı şekilde begonya çiçekleri de bu hani çaydan alıyor. Hem D vitamini açısından çok zengin olan bir şey, çiçeklere çok faydası var dostlarım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube Instagram adresimiz var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz ya yorumlar kısmından ya da buradan ulaşabilirsiniz. Sizi en güzel olan Allah'a emanet ederek vedalaşıyorum. Çiçekli günler diliyorum.